Evet arkadaşlar merhaba, bu sınıfım yirmi kişi olmadan, yani yirmiden fazla olmadan başlamayacağım diyordum. Yeni kişiler geldi, yeni, yeni isimler geldi. O yüzden şimdi yazıyorum. Ecem Ecem Buğra, hoş geldin. Bu arada arkadaşlar isim ve soy isim olmadan kabul etmiyor. O yüzden bana isim ve soy isim yazın. Şimdi bir tane arkadaşımız da eklen, eklendi. Canan Berre Say Saydere. Hoş geldin Canan Berre Saydere. Böyle. Şimdi kaç kişi olduk? bir, iki, üç, dört, beş, altı kişi olduk. Arkadaşlar daha fazla, daha fazla, daha fazla. Yoksa ben kendi isim yazacağım. Haberiniz olsun. Görüşmek üzere. Arkadaşlar normalde bir tane arkadaşımız Erva yazmış. O yüzden o yazan arkadaşımız Canan. Canan. Soyadı Saydere olduğu için yine Erva Saydere yazıyorum. Bu sefer arkadaşlar e, bu sefer ise isim ve soy isim olarak yazın. Görüşmek üzere.